Biriz, diriyiz, kardeşiz, hep birlikte milliyetçi, ülkücü hareketiz.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde 9 Ağustos'ta başlayan ilçe kongrelerinin ardından il kongreleri de 1 Eylül'de başladı.
Fitne mevzisine yatıp fırsat kollayanlara da asla göz açtırılmayacak, müsamaha gösterilmeyecek ve müsaade edilmeyecektir.
İstanbul İl Kongresi'nde Divan Başkanlığı'nı Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Semih Yalçın yaptı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin kongreye gönderdiği mesajı okudu.
Hepiniz sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Devlet Bahçeli, MHP Genel Başkan.
Programa Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan, MHP Genel Başkan Yardımcıları Fethi Yıldız ve İsmail Faruk Aksu, İstanbul Milletvekilleri, il ve ilçe yöneticileri, delegeler ve vatandaşlar da katıldı. İl Başkanı Sertel Selim konuşmasında yerel seçim vurgusu yaptı.
Merkezden yerele istikrarı bozmadan umuda doğru yol alacağız. Yüce Allah'ın izniyle İstanbul'u bu zilletin elinden kurtaracağız.
Divan Başkanı Semih Yalçın önümüzdeki 3 yıl için MHP İstanbul İl Yönetiminde görev almaya aday olan isimleri tek tek okudu.
Bu 65 kıymetli arkadaşımız bu kongrede İstanbul Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyasetini yönetmeye, yönlendirmeye talip oldular. Hepsini büyük bir şevkle alkışlıyoruz efendim.
Şölen havasında geçen kongrede Sertel Selim yeniden MHP İstanbul İl Başkanı seçildi. MHP İstanbul'un yeni yönetimi hep birlikte kürsüde fotoğraf verdi.